Evet arkadaşlar, bugün neredeyiz? Amasya'nın Taşova ilçesine bağlı bulunan Boraboy. Ya ismi de bir garip ya, ya. Zor söyleniyor falan diyebilirsiniz. Evet, Boraboy Gölü Tabiat Parkı'ndayız. Burada neler var arkadaşlar? En başta göl, gölün etrafında gezilecek yerler, yürüyüş parkurları, gölde bisiklet, beş farklı yaylaya açılan yolun başlangıç noktası ve bununla beraber kendi tabiatında bulunduran farklı ağaç çeşitleriyle, bungalov evleriyle ve daha neler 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 desem bence yeridir. O zaman gelin sizinle Boraboy Tabiat Parkı'nı beraber keşfedelim. Hadi gidiyoruz. Etrafındaki düzlüklere ve ovalara nazaran kendisi bin iki yüz metre rakımda bulunmaktadır. İşte bizi kuşburnu karşılıyor arkadaşlar. Evet, Boraboy Gölü Tabiat Parkı'nda sadece bunlar yok. Girişinde Ulu Önder Atatürk'ün de bir sözü bulunuyor. Ormansız yurt vatan değildir. Evet arkadaşlar, buraya geldiğinizde sadece kamp, piknik, spor değil, ayrıyetten bu yaylalarda e, hayvanlardan elde edilen doğal ürünleri de alabiliyorsunuz kendinize. Direkt doğal olarak. Hatta buranın e, yerlerinden birkaçıyla karşılaştım da buraya gelirken muhabbet etme fırsatımız oldu. Direkt söyledikleri, bizim kapımız her zaman sizin gibi dışarıdan gelen misafirlerimize açık. O yüzden ne zaman gelirseniz buyurun. Hem ikramımızı hem ürününüzü alırsınız hem de misafirliğimizi görürsünüz dediler. Eh hadi bakalım biz de gezelim biraz bakalım. Boraboy Gölü Amasya'ya altmış iki kilometre uzaklıkta, Taşova'ya ise yirmi beş kilometre uzaklıkta bulunan bir yer. Ferhat ile Şirin Köprüsü de burada Boraboy Gölü'nün üstündeki anlamlı simgelerden bir tanesi.
Kamp kurmak istediğiniz zaman yaz kış yirmi dört saat burası açık. Her gün. Kapalı olduğu bir gün yok arkadaşlar. E, idarecilerle görüşüp e, kamp atmak istediğinizi ve bununla ilgili fiyatlandırmayı kendi aranızda konuşabiliyorsunuz ve yardımcı oluyorlar. Çok iyi insanlar. Gerçekten hepsine teşekkür ediyorum. Verdikleri imkanlar ve yardımcı oldukları için. Ya bilmiyorum ama e, kamp atmayı düşünüyorsanız çok güzel bir yer. Yani her şey var. Elektrik, su, ihtiyaç görebileceğiniz uygun yerler. Daha ne olsun? Su derken bunu kastetmemiştim ama sağ olsun bazı arkadaşlarım suluyor beni. Arkadaşlar geldik bungalovlara. Bu bölgede belki de en çok hoşunuza gidecek olan şeylerden bir tanesi bunlardır. Ahşap evler. Ve size şu kadar söyleyeyim, şaşacaksınız. Bungalovlar dört kişilik. Baya baya iki yüz otuz T L'den başlayan fiyatlarla sunuluyor herkese. Valla benim çok hoşuma gitti. Ne diyeyim yani. Çok da güzel, çok da beğendim. Ve bunların iki çeşidi var. Biri orman manzaralı, orman içinde bulunan. Diğeri de göl manzaralı, göl kenarında bulunan bungalovlar. Arkadaşlar ayrıca gölün etrafında yürüyüş yolları var. Ha, bunlar tabii ki çok da şu şekilde göstereyim. Ee, aman aman patikaların oluştuğu bir yol değil. Bakın burada neler var. Göstereyim sizlere de. Bak bak. Ördekler. Kendilerini rahatsız etmeden geçmeye çalışayım. Evet. Hiç rahatsız olmayın, tamam mı? Ben şöyle geçeceğim. Ayağım kaymadan geçebilirsem çok iyi. Bir de kovalıyormuş falan. Ama hiç gerek yok. <laughs> Anlaştık anlaştık. Gayet güzel oldu. Güzel geçtik. Göl hakkında detaylı bilgi vermek gerekirse uzunluğu dokuz yüz metre, genişliği üç yüz metre, derinliği ise yirmi beş metre olarak bilinmektedir.
Burada bir seyir kayamız var. Bu kayaya ulaşmak için belli merdivenleri ve bazı yokuşları aşmanız gerekiyor. Yol üstünde güzel, gayet hoş, doğal oturma yerleri var. Yorulduğunuzda siz de oralarda bir iki soluklanabilirsiniz. Bence çok güzel olur. Soluklanın. Yeşilliklere doğru şu anda pedal çeviriyoruz. Şu anda arkadaşlar gölün güney kısmını görmektesiniz. Güney kısmında gürgen ve meşe ağaçları çoğunlukla bulunmakta. Şu anda sizlere gösteriyorum. Tam zıt istikametinde kuzey yönünde kalan kısımda ise daha çok çam ormanlıkları bulunmakta. Çam ağaçları oluşturuyor bu topluluğu. Bu şekilde de gölün etrafındaki ağaç çeşitliliği hakkında sizlere bilgi vermiş oluyorum. Gördüğünüz gibi gölün üzerine o uzanan ağaçların gölgesi eşliğinde gölün keyfine varabiliyorsunuz. Burası doğal oluşumlu Heyelan Set Gölü. E, hatta bana verilen bilgide e, bazı üniversitedeki e, tez çalışması yapan eğitim görevlileri gölün heyelanda şu kısımdan, şöyle göstereyim elimle, şu kısımdan kopan heyelanla oluştuğunu ifade ediyorlar. Tezlerinde belirtiyorlar. Tabii o konu hakkında daha detaylı bilgi veremeyeceğim size. Ön bilgi olarak sunuyorum.
Arkadaşlar bu bindiğimiz göl bisikletinin yarım saati otuz lira, dört kişilik. Keyfini çıkartması sizden. Burada dikkatimi çeken bir şey daha var arkadaşlar. Ne diyeceksiniz? Buranın idaresi. Buranın idaresi arkadaşlar Boraboy köyünde. Nasıl diyeceksiniz yani? Köy mü yönetiyor burayı? Köy mü idare ediyor? Evet arkadaşlar. Burayı köy yönetiyor. Normalde muhtara veriliyor. Diyor ki idaresini, sorumluluğunu, her şeyini sen al, işlet. Muhtar da e, diyor ki ben bunu daha faydalı bir şekilde değerlendireyim. Köyümüzün gençlerine verelim diyor. Ondan sonra köyün ileri gelen e, kişileri arasında belli kararlar alıp gençlerle oturuyorlar. Fikirlerine önem veriyorlar. Ne yapıyorlar? Burayı gençlerin işletmesine fırsat veriyorlar. Peki gençler ne yapıyor? Burayı işletiyorlar ve elde ettikleri gelirle şu anda bana söylenen yüz yirmi kişiye burs sağlandı. Ve bunların hepsi bu köyden. Ve ayrı bir e, benim için bilmiyorum anla, farklı bir anlam, ayrı bir anlam ifade eden bir şey daha var. Bu burs alan öğrenciler yazın ya da tatillerde gelip, hatta bazılarına ben de şahit oldum, gördüm. Burada çalışıyorlar. Ne yapıyorlar arkadaşlar? Kendi ekmek paralarını kendileri bir yönüyle kazanıyorlar. Valla tebrik etmek lazım, ne diyelim. Evet arkadaşlar, elimden geldiğince sizlere Boraboy köyünü, e, tabiat parkını ve etrafını tanıtmaya çalıştım. E, umarım burada yaşanan öykülerden ve olaylardan memnun kalmışsınızdır. Elimden geldiğince size bu güzellikleri de paylaşmaya çalıştım. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi ve beni ayrıyetten takip etmeyi unutmayın. Umarım beğenirsiniz. Hoşça kalın. Görüşmek ümidiyle.